Yedi, enflasyon farkı dahil altı aylık memur zammı ise yüzde on yedi virgül elli beş oldu. Başkan Erdoğan'ın talimatıyla ilgili bakanlıklar tarafından hazırlanan emekliye ek zam düzenlemesi torba yasaya eklendi ve teklif T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Böylece emeklilerin alacağı zam oranı belli oldu. Buna göre memur emeklisi, emekli sandığı, S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde on dokuz virgül yetmiş yediden yüzde yirmi beşe yükseltildi. Emekli maaşları Ocak iki bin yirmi dörtte tekrar artacak. Bilindiği üzere emekli maaşları, Ocak ve Temmuz dönemi olmak üzere yılda iki kez zam alıyor. Buna göre, S S K, Bağkur ve emekli sandığı maaşları Ocak iki bin yirmi dörtte tekrar artacak. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, iki bin yirmi üç Temmuz ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Böylece iki bin yirmi dört